Evet abi, ne lazım? Tamam. Çikolatalı yapalım. Tamam. Şeyli olsun mu böyle fındık kremalı filan? Tamam, yapıyorum. kırk beş dakikaya filan sende olur. Kolay kolay yapması çok kolay. Bittiğinde yolluyorum. Hadi öptüm. Hadi bay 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 bay, sağ ol. Hemen çevirdim tarifi. Çikolatalı istediler ama ben fındık kremalı yaptım. Çünkü öyle bir hazırlığım vardı. Bugün size fındık kremalı inanılmaz basit bir çörek yapacağım. Yapması çok kolay. Her şeyi tezgah üstünde başlıyoruz. Eğer böyle bir T one by Kale kolay çalışacağınız, güzel, yanmaz, yapışmaz, kırılmaz, çizilmez, efsane bir tezgahınız varsa her şey çok kolay. Öncelikle dört su bardağı kadar unu porselen seramik T one by Kale tezgahımın üstüne döküyorum. Üstüne bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Hepsini burada güzelce bir karıştırıp ortasına bir çukur açıyorum. Küçük bir sos tenceresinde yüz yirmi beş gram kadar margarin erittim. Margarin istemezseniz tereyağı da eritebilirsiniz bu arada. İçerisine bir su bardağı ayçiçek yağı ilave ediyorum. bir su bardağı da yoğurt ilave ediyorum. Sıvıları kendi içerisinde güzelce çırpıyorum. Ortadaki çukurun içerisine olduğu gibi transfer ediyorum. Bir çatalla hafif hafif kapatarak sıvılarla kuruları güzelce yediriyorum. Bak şimdi bütün işlemi burada yapacağım. Arkasından tezgahın üstü cillop gibi olacak. Cillop gibi. Çok fazla aşırı derecede bir yoğurma işlemine ihtiyacınız yok. Yağı kusturmayacağız. Hamuru bir araya getirip tutmak bizim için yeterli. Şimdi bunu güzelce açacağız. Dediğim gibi çok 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 fazla oynamayın hamurunuzla. Çünkü oldukça yağlı bir hamur. Pişerken şahane bir kıvam verecek. Ama aşırı derecede oynarsanız siz onunla oynadıkça yağ kusmaya devam eder. Tezgahın üstüne yaklaşık yarım bardak kadar unu şöyle hafiften gezdiriyorum. Hamuru alıyorum ve elimle yavaş yavaş bu unlu tezgahın üstünde hamuru bir dikdörtgen olacak vaziyette açıyorum. Ben bu tip çöreklerde, bu tip hamur işlerinde doğal, kendinden böyle natürel görüntüleri çok daha seviyorum. O yüzden burada da öyle bir çalışma yapacağım. İçerisine birazcık şokella, Nutella, istediğiniz tarzda fındık kremalı, kakao vesaire bunları ekleyebileceğiniz gibi direkt olarak parça çikolata da ekleyebilirsiniz. Hamurun bir uzak tarafına şöyle bolca uzun bir şerit olacak şekilde gezdiriyorum. Tezgahtan kurtarıyorum, alıyorum, bir tur katlıyorum. İç kısımda kalacakmış vaziyette bunu alıp hamurun içerisine bir tur hapsediyorum. Bu bir taraf. Aynı şekilde kendime yakın tarafa da aynı işlemi yapacağım.
Güzelce katlayacağım. Arkasından da istediğim boyutlarda porsiyonlayacağım. Netice itibariyle şu şekilde güzel çikolatayla veya kremayla dolgulu şöyle çörekler yapmış oluyoruz. Bu arkadaşları yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisine alıyorum ve yüz seksen derecelik fırına atıyorum. Takriben yirmi beş ila otuz dakika arasında fırında kalacak. yirmi beş otuz dakika arasında fırında kalan bu güzel çörekleri çıkartacaksınız. Birazcık dinlendireceksiniz. Ondan sonra da servis edeceksiniz. Tezgahı temizlemek de aynen bu kadar kolay. Bunları böyle ben doğal olarak yaptım. on numara beş yıldız. Birazcık bunun üstüne pudra şekeri gerekir. Heh. Tamam baba, siparişler hazır. Nereye yollayayım? Tamam. Tamam. Yolluyorum. Seni öpüyorum. Görüşürüz. Hadi hoşça kal. Bayağı bildiğin sipariş yani. Kafeye koy, sat, para verir alırlar. Bir de ısıralım. Hmm. Yanında güzel bir fincan kahvenizi alacaksınız. Çikolatalı çöreği de alıp keyfinize bakacaksınız. Olağanüstü kolay bir tarif. Yağma yok. Çok net yaparsınız. Yapıp yiyip yanına da bir fincan kahveyle işi götürün. Hadi bakalım, iyisiniz. Afiyet olsun. Görüşmek üzere.